Arkadan aynı alalım mı?
Evet, şunu tut.
Şimdi
Eller dışarıda, tamam mı?
Ha.
şunu tutacaksın.
Koşuyorsun bak, koşuyorsun.
Ben ee, Sabri abi ilk sen tutsan olur mu bunu ya?
Yok zaten senin tutman lazım.
Sıkıntı olmaz zaten. Sıkıntı yok.
Yok sonra versen bana uçunca.
Yok yok senin herhangi bir problemi değil o.
Sen elinde dursun, hiçbir şey olmaz.
Tamam mı?
Hiçbir şey yapma, problem yok.
Herhangi bir problem değil.
Yani ee, sen koşmana bak.
Hı.
Tamam.
Başka hiçbir sıkıntı yok, tamam mı?
Uçtuktan sonra
Öncelikle bir yavaşladır, tamam mı? Rüzgar çekince bir yavaşlayacağız. Hani ben böyle çekiyorum ya sen.
Hı hı.
Geri gelme.
Gelmiyorum.
Anladın mı? Ha, sen koşuya devam ediyorsun.
Devam ediyorum koşmaya. Tamam.
Yani yavaşlayınca durma.
Tamam tamam.
Sen koşmaya devam et. Niye? Çünkü rüzgar var, kanat tepemize gelecek. O arada kanat bizi hafif çeker. Biz birkaç adım koştuktan sonra havalanacağız zaten.
Tamam tamam. Peki tamam.
Tabii önde de Bahri abim yardımcı olacak koşmamıza.
şimdi bak bir de uçtuk yani havalandıktan sonra oturduktan sonra şu klipsi yukarıya açıyorsun.
Aha. Açıp tutuyorum.
Onları ben söylerim ya.
Uzatıyorsun. Ha.
Çıkarken ben yardımcı olurum sana.
Şunu şu elinden. Hı, sol elinden al.
Ha, sol elim.
Ha. Tam sol elinden alacaksın zaten.
Şuradan bir şey geçireyim mi kolumu?
Yok yok geçin.
Yani sabit tutamazsam diye korkuyorum.
Ya sıkıntı olmaz, sen koş, o yokmuş gibi davran, elinde tut sadece.
Bu buraya bağlı. Merak etme düşmez bu.
Çok zor zordu. Abi şu kaya beni tedirgin etti ya.
Hangi kaya? O kayaya biz sola gireceğiz.
Oraya kadar gitmiyorsun sen.
Bak kayaya gitmiyoruz. Şuraya bak.
Sol.
Şuraya doğru koş. Hafif şöyle ha.
Ha şuraya.
Şöyle mi koşayım? Emin misin?
Ha öyle koşacağız. Evet. O araya,
Dur,
Aa, hadi.
tamam mı?
dur bekle.
<laughs>
Tamam, kalsın da görelim. Hızlı lan sen de. Metin. Çek çek çek. Koş şimdi. Ha.
Misafiri var.
Bir şey olmaz o misafir. Durma. Bak oralarda durur.
Misafirim mi var?
Durmayacaksın.
Neyi var?
Ot takıldı da misafir oldu.
Ha, tamam o zaman.
Rüzgar yok lan. Biraz rüzgar bekleyelim. Ha uçacağız. Basma iplere. Ha arkadan.
Siz mi yardımcı olacaksınız koşarken?
Hı hı.
Ha. Koşarken çekecek zaten. Dediğim gibi biz.
Şu istikamet, tamam mı?
Aha, tamam.
Ha. Biraz daha geriye doğru çekebilirsiniz geriye. Gel birkaç adım gel. Ha. Düzde koş da rahat ol. Sen tedirgin oluyorsun rampada koşacağın.
Tamam. Yok tamam.
Rampaya geldiğimizde.
İyi koşacaksın, tamam mı?
Yüzde yüz.
Koşunu hiç durdurmuyorsun bak.
Tamamdır.
Yani şeyin koşmadığını gördüm. Ee, Vahide'nin.
Aha.
Vahide gibi yapmıyorsun. Ha.
Şu
Bir şey olmaz ondan.
Haydi üç deyince koşmaya başlıyoruz, tamam mı?
Ha sen üç deyince tamam.
Biraz rüzgar bekleyelim.
Bir dakika.
Evet geliyoruz ya. Haydi bir, iki, üç. Çekiyoruz.
Dur, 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 dur.
Dur dur dur.
Duralım mı?
İpe bakmıyorsunuz hiç var ya Ali.
Aa, çok da iyi koşmuştum ha.
İyi de ip takıldı. Ali sadece şu ucu tut sen. Geç o başa geç.
Tekrar geri mi gideceğiz?
Ha. Birkaç adım gideceğiz.
Gideceğiz, dur bekle. Bir dakika. İlk önce şu kanadı bir çeksinler. Sen sakin ol.
En ucdan topla da kaldır. Bak orada bir yere takılıyor. Takılanları toplayarak çek. Çek çek sen çek çek.
Yukarıya doğru şöyle götür onu. Ha götür.
Ha ha ha. Bak orada bir sen de oraya bak.
Geri mi çıkacaksın sen abi yukarı?
Bir bakalım.
Birkaç adım çıkalım. Çünkü daha rahat olur.
Gel.
Çekeyim abi.
Çek gelsin. <laughs> Yavaştan.
Dur dur yavaş. Ben geri geri geliyorum.
Çekişim iyidir ha.
Evet, sen de gel. İyi.
Şu kaslarım kuvvetli de.
Şurada bak taşa takıldı şey, kırmızı ip. Kırmızı.
Abi gelmiyor.
Dur oğlum dur ya. Taş, taşı çeksin gevre.
Abi ben nasıl çekeceğim? Ben de böyle takılırsa.
Yok ya bu ip takıldı. Yani burada bizim yapacağımız hiçbir şey yok. Arka ekibin problemi bu.
Ama nasıl iyi gidiyorduk değil mi?
İyiydik. Tam kalkacaktık ama çekmedi.
İyice bak ya, adam da can da.
yüz elli kilo. yüz elli kilo çeker. O ip ip.
Bir bir Ha, can da.
He. İyice çek yukarı, çek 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 çek.
Çekeyim abi bunu.
Yok beni çekme de sen. Onlar bana bir.
Ay dur sen ver.
Yeter ya, bir bakalım yukarı. Yan yürüyor. Biraz daha geri çeker misin abi? Çek biraz daha ortadan çek. Heh. Yunus çek ortadan. Heh.
Abi ilk sana sarılmış.
Ben ben düzelteyim.
Dur abi dur. Hatta şunu alayım.
Tamam. Ulan rüzgarı kaçırıyor.
Çantayı da bak. Dur abi. Ölüme beş kala.
<laughs> Sana diyor lan manyağa bak.
Yunus ölüme beş kala. Abi bak gene takılıyor. Şunları. Lan çalıya takılıyor.
Getir şunu bir. Boşu boşuna çek.